Vallahi gidiyoruz. Ay burada mı giriş yapsam bilemedim. Herkese yeniden merhaba ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Diyarbakır'a gidiyoruz. Şimdi uçağımıza doğru ilerliyoruz. Önce İzmir'e, oradan da Diyarbakır'a gideceğiz. Çok rahat geçtik. Her şey çok rahattı. Derken uzun bir sıranın sonuna geldik şu anda. Hava çok güzel. Ve havaalanında her şeye çok hızlı bir şekilde geçtik falan. Bayağı iyi gidiyoruz yani şu ana kadar. Umarım aktarmamızda bir sorun olmaz. Çünkü 1,5 saat sonra diğer uçağımız. Ve bakalım bizi neler bekliyor bu hafta. Şimdi İzmir'e indik. Yani geç kaldı uçak ve 25 dakika falan geç kalktık. Ama herhangi bir kanıtlanmış bir gecikmesi yoktu. Sadece geç kalktı durduğu yerde hiç sebepsiz. Operasyonu geciktirdiler sanırım. Kırmızıları takip edeceğiz. Ve hızlı geçiş için ücret ödemek zorunda kaldık. Kişi başı 20 euro. Bu 10 küsür euro falandı bu arada. 20 euro yapmışlar bunda. Ve şu an koştur koştur gidiyoruz. Çok yoruldum. Yani şu aşağıdan döndük. Böyle geldik, böyle döndük ve hala gidiyoruz.
Merhaba, valiziniz çok güzel. Nereye geliyorsunuz? Siz hayırdır?
Vallahi güzel görünmüyor.
Midyeyle.
Allah affetsin.
Evet, midyeyle başlıyoruz. Çok güzel görünmüyor gibi. Hatta bir şey söyleyeyim mi?
Görünmüyor mu?
Bu videoda şu sanki portakal gibi görünüyordu.
Allah.
<laughs> Bir tane ekmek arası köfte söyledik ama hamburger gibi kokuyor böyle yağlı ekmekte falan. Güzele benziyor baya. Sonra da kokoreç yiyeceğiz. Diyarbakır'daki ilk günümüz pazar.
Kuru temizleme.
Hazırlandık böyle ve kuru temizlemeye gidiyormuşuz.
Kuru temizleme. Sonra döner yiyeceğiz.
Çünkü böyle montlarımızı bırakacağız. Ay, yeni çantama çok yükseliyorum şu anda, çok hoşuma gitti.
Burada ya.
Sonra da işte döner yiyeceğiz, kahve içeceğiz, metroya gideceğiz, misafirliğe oturmaya gideceğiz. Her şey yapacağız bugün.
Linkini aşağı bıraksaydım.
Ben onları yapamıyorum. <laughs> Bu kızarmış ekmek o kadar güzel bir şeymiş ki bundan yedik. Şimdi bir daha söyledik. Bir de közlenmiş domates istedim ekstra. Gerçekten böyle başlangıçlar çok iyiydi. Ama bu ikisi favorim.
Buranın tek kapı ciğercisindeyiz. Diyarbakır'la ilgili birkaç tane döner restoranı bulduk tabii.
Bence Mert Bey'in.
Arkadaşımıza sorduk. O da bizi buraya getirdi bizi.
Arkadaşımız.
Aynen.
Bu döner benim için çok yağlı. O yüzden bildiğimizden şaşmayacağız. Ben kanat yiyorum. Çek Kapı Ciğercisi'nden çıktık. Ben orada kanat yedim. Mertler de döner yediler. Sonra dedik ki bir Jiber'e gidelim. Bir sürü içliğimizi aldık. Şimdi de 1983 Beyoğlu'na geldik. Burası da güzel bir çikolatacıymış. Buyurun buyurun. <laughs> Burada bir fotoğrafını çekeyim mi senin?
Değil mi?
<laughs>
Şöyle bir görsen.
Aynı bu şekilde. Buranın çikolataları çok güzel görünüyordu. Bakalım. Bir bornoz bakıyoruz şimdi. Şu hoşumuza gitti. Ay bir de bu da çok güzelmiş. Tam vlog meslek. Şimdiden alabiliriz. Bunun da şurası böyle çam ağaçlı. Bayıldım buna.
Pudingli ama bu şey olacak.
Ne?
Böyle dondurma gibi olacak. Mozaik pasta gibi olacak. Ne? Bu da böyle şey, annem yapardı biz küçükken. Krem şantiyle pötibörü şey yapıyorsun. Sonra üstüne de içine de fındık. Sonra üstüne çilekli krem şanti. Olur. <laughs> Öyle hatıra olsun diye. <laughs>
Video ha video işte.
Zaten Mustafa doğalında olduğu için şaka şey yapmıyor.
YouTube'da. Ha, Mustafa önce Sait.
<laughs> Diyorum ne diyor ya. Hiç anlamadım biliyor musun başta onu? Diyarbakır'da en sevdiğim mekana geldik. Birkaç gündür videolara ara vermiştik. <laughs> Çünkü çok yoğun çalışıyorduk. Şimdi bir sabah dışarı çıktık. Erilmez diye bir yer varmış. Bunun kahvesi meşhurmuş. Bir buradan kahve alacağız denemek için. Sonra eğer beğenirsek belki de götürürüz. Böyle tam istediğim gibi salçalı ve içini sevdiğim, böyle içinde herhangi bir üzüm, işte dolmalık fıstık falan olmayan dolmayı burada bulmuştum. 2-3 yıl önce geldiğimizde ve aklıma geldi. O kadar güzel ki dolmaları gerçekten müthiş. Yanında da cacık var. Yani kuru patlıcan dolması, lahana dolması bayılırım. Tam, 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 tam akşamlık menü.
Aşırı yoğun geçmiş bir haftanın ardından Cuma akşamı iyi misin? <laughs> Mert düşüyordu. Cuma akşamı saat 9.30'da dışarı çıkmayı başardık şimdi. Bu hafta gittiğimiz ama çekemediğim bir yere tekrar gidiyoruz. Dün ünlü Dağ Kapı çiğ köftecisinden Ekrem Usta'dan çiğ köfte almıştık ve yiyemedik. Bunu da götürüyoruz.